Nerede sizin ev nerede? Burası. Oo, sen hazır burada bekliyorsun. Klimalı ortam. Senin ev nerede?
Benim en başta.
Tamam, o zaman sana sonra gideceğiz. Önce Azra'ya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, ilk Azra'ya gidiyoruz.
Hoş geldin.
Bir dakika.
Hadi bakalım. En güzel yeri. Bir daha.
Toplamda mı?
Yok bak, bak, bak.
Burada biz mesela eşim, ben, üç çocuğum kalıyoruz. Kaynanam, kayınbabam hala çadırda. Yer ve gök şiddetlendi. Gökte de bir şey de vardı yani.
Vardı, vardı. Herkes o amcalar anlatıyordu.
Şimşek mi çakıyordu, bir şey oluyordu.
Biz ilk gittiğimizde Maraş'ta bu Hatay bölgesi.
Hatay'da çok. Hatay zaten benim gördüğüm kadarıyla Türkoğlu'nda çok bir şey yok. Maraş'ın alt çarşısı gitti. Üst taraflarda hiçbir şey yok.
Hatay'da hiçbir şey kalmadı. Hatay dümdüz.
Hatay çok
Aç bıraktılar.
Oy, oy, oy.
Zaten ikiz, hiçbir besin alamıyorum. Su bile içmeyecek diyor. Tuvalete gitmeyecek. Hiçbir şey yapmayacak. Mecbur özele de gidemiyorsun. Eşimin sigortası olmadığından.
Burada değil mi ama eşin zaten?
Yok, burada değil.
İstanbul'a geldin mi?
Yok, orada annem var diye zaten eşim hasta.
Peki şimdi 7 aylık bir sıkıntı, sadece tiroid hastası.
Aynen, %100 dedi. O da sürekli dahiliye gidip geleceksin dedi. Sürekli söylüyor.
Doğduktan sonra peki nasıl tedavi yöntemi?
O da artık doğdu.
Bak, bak, bak. <laughs> Sen yüzüyor musun? Pıtık seni. Büyük. Nasıl hoşuna gidiyor şimdi onun? Nasıl hoşuna gidiyor? 9 milyon. Allah'ın izniyle bir avazda gelsin bebeğim. İnşallah sağlıkla gelsin.
İnşallah.
Bir sıkıntı olursa da zaten en iyi şekilde devlet zaten çocuklara, bebeklere her şey yapıyor. Sağlık anlamında çok iyiyiz. Biz geldik. Kaç yaşında kız?
Her seferinde bir tane.
Önemli olan siz burada iyi misiniz? Sizin keyfiniz nasıl burada? Biraz daha.
İyiyiz, Allah'a şükür. Allah'ım bundan şeyi düşürmesin gene. Demin ne dedim? Allah devletimize, milletimize, sizin gibi insanlarımıza zarar vermesin gülüm.
Biz bölgeye fırsat buldukça, Allah izin verdikçe gelmeye devam edeceğiz. Bu noktada da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na sonsuz teşekkürler. Onlar olmasalardı bizler bu kadar gayreti tek başımıza gösteremezdik. İlk zamanlar çok zorluydu, şartlar çok zorluydu. Vatandaşlarımız çadırdaydı, havanın soğuk olması, insanların bir arada yaşaması çok ne yazık ki acılı, acı kayıpların olması da zorluyordu tabii ki şartları. 40. günden sonra şartlar elbette çok daha iyileşti. Konteyner kentlere geçişlerde de bu süreçte vatandaşlarımız nefes aldı ama hala acılar taze. Aslında yine burada bir dayanışma var. Benim ilk gün söylediğim bir şey vardı. Deprem bölgesinde halk farklı bölgelerdeki insanlardan çok daha sağduyulu. Evladını, annesini, babasını toprak altında, bina altında, enkaz altında bırakanlar sosyal medyada klavşörlük yapanlardan, şövalyelerden, klavye şövalyelerinden daha mertlerdi ve daha sağduyululardı. Dolayısıyla şimdi yapılacak tek şey onların acılarını bir nebze olsun hafifletebilmek. Bizler bölgeye gidip gelmeye dediğim gibi devam edeceğiz. Bu süreçte çok fazla yere gittik. 25 program yaptık.
Ama işte gittiğiniz yerde depremzede çocuklar, onlar da ihtiyacı var. Yani onlar
Bölgede acılar hala taptaze. Çok bir şey kaybetmeyecekler. Bölgeye gelip bir gün vakit geçirdiklerinde, iki sohbet ettiklerinde emin olun huzurla dönecekler evlerine. Ben buraya geldiğimde, gittiğim zaman huzurla dönüyorum. Hatta buraya bir süre gelmediğim zaman kendimi çok da mutsuz hissediyorum. Bunu söylemekte de bir beis görmüyorum. Çıksınlar ve gelsinler. Bir kez de olsun onlara dokunabilsinler.
Beyoğlu hemen yakın 5 kilometre falan.
Onların
Aynen öyle. Biz sonra dedik Temmuz'da tekrar. Ben isterdim ki bu halkın baş tacı ettiği, onore ettiği ve konserlerde buluştuğu insanlar, sanatçılar birer kez de olsa deprem bölgelerinde farklı alanlarda vatandaşlarla buluşabilseydi. Ancak olmadı. Geç değil, neden olmasın? Gelebilirler. Ağustos'ta gelebilirler. Bir 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlaması yapabilirler. Eylül'de okul açıldığında çocukları ziyarete gelebilirler. Ekim ayında 29 Ekim kutlamasına gelebilirler. Gelmek isterlerse her türlü gelebilirler özetle. Bu da bir nebze böyle isim vermeden arkadaşlarımıza söylemiş olayım.
Klima yalnız olmasa var ya burada.
Klima olmasa duramayız.
Biraz dokunmadan da bazı hisleri yaşamak imkansızlaştı. Şimdi yaz da geldi. Yani uçak biletleri 10 katına çıkmışken, Bodrum'a her hafta sonu gidecekken bir kere de buraya gelinebilir diye düşünüyorum. Bunu yaşamak lazım. Neden yaşamak lazım? Empati duygusunu kurabilmek için buradaki insanlara dokunmak lazım. Bunun eksik olduğunu düşünüyorum büyük şehirlerde. Özellikle İstanbul, işte Ankara, İzmir'de, Ankara'da insanlar şey zannediyorlar. Yani bir kere bu ne bir siyasi bir konu, bu bir afet, doğal afet. Bence gelmeyenler kaybediyor, öyle düşünüyorum.